Onun için öncelikle inşallah Allah-u Teala tevbe edelim inşallah. Başımızı eğelim. Ya Rabbi nasıl ben isyan etmişim diye. Ağlayabilsek ağlayalım muhtemelen. Çok deli gözyaşı. Ağlı. Ondan sonra ne yapalım aziz sevgili kardeşlerim? Tabi ne yaparsak yapalım yani işte. İsteyen tabi Kur'an-ı Kerim okur. İsteyen namaz kılar. Kaza uzun kaza namazını kılar. İsteyen Allah-u Teala zikir eder. La ilahe illallah der. Subhanallah'e bihamdihi gibi. Salavat-ı Şerife Peygamber Aleyhisselam Hazretleri gibi. Yani ne olursa olsun. Tabi bu arada ölenlerimizi hatırlamamız da gerekiyor onlara da. Onlar da özel olarak böyle mübarek gecelerde hep gözleri ve bakarlar böyle. Posta meleği gelse de ona sevap getirse diye. Efendim işte ne gider sevap onlara? Hepsi sevap gider. Yani farzların dışında iki rekat namaz kılırız, sevabını göndeririz. 3-5 Fatih okuruz. Mesela bilen Yasin'i okur, İhlas, Kulhuvalası okuruz. Yani ne olursa olsun böyle. Hatta zikrullah. La ilahe illallah çekeriz, sevabını göndeririz onlara böyle. Ya Rabbi bunun sevabını işte filan filan gönderdim der. Onlar da o zaman bir bayram yapıp seviniyor muhtemelen. Posta meleği var, gidiyor onlara. Kabristana girince bütün kabirdeki mevtalar bakıyorlar. Acaba kime bir posta geliyor diye bakıyorlar böyle. Kime geliyor diye. Hemen gidiyor. İşte bu sana kızından, oğlundan, kardeşinden, amcan, dayından, yeğeninden, arkadaşından, din kardeşinden. Onlar tabii öyle gidiyor. Unutmayın onları inşallah. Yalnız bir gece ile sınırlı kalmayalım sevgili kardeşlerim. Yani bir değişim yapalım kendimizde. Gönül, kalp, ruhsal açıdan kendimizi değiştirelim inşallah. Kendimizi tazeleyelim. İman tazeleyelim. Bundan sonra Allah Teala'ya daha güzel kulluk yapmaya çalışalım aziz cemaatimiz. Çalışalım. Eğer bir kimse tevbesinde sadık kalsa, kişi namazını bırakmasa, Yüce Mevla'nın emirlerinin her birisini kabullense, zaten yani yapamam demek ben saçmalık muhtemelen be. Yani çok aşırı, gerçekten saçmalık ama. Yani ben şunu yapamam, ben şöyle örtünemem, ben işte namaz kılamam demek ama haddine mi kalmış ya? Sana ayrıcalığı kim veriyor? Senin bir yetkin mi var şu alemde?
Bir küçük olaylar, mesela atmosferik olaylar bakınız. Mesela Amerika'da bugün bakınız. Amerika bu kadar zengin devlet. Teknoloji, bu kadar füzeleri, topları, tankları, uçakları, uyduları, bu kadar bilimleri var Amerika'nın. Bakın bir hava tabakası işte böyle. Hızlı geliyor Allah Teala. Allah'ın gazabıyla geliyor bakın böyle. Yakıyor, yıkıyor. Yani bir atmosferik olaylara bile gücümüz yetmiyor. Gelen fırtınayı kası geri çeviremiyoruz. Yağmur bulutu geri çeviremiyoruz. Depremi önleyemiyoruz. Yaşlanmaya çare bulamıyoruz. Ölmemek elimizde değil. Allah'ın kanunu ise bu yürürlükte işte bu. Kim olursa olsun. Bunun için böyle mübarek gecelerde Peygamberimiz Aleyhisselam Hazretleri'nin hürmetine Allah'a bir yalvaralım. Güzel Mevlamıza inşallah bundan sonra güzel kul olmaya çalışalım. Tabi bu arada bir de İslam'da ben yoktur, biz var İslam'da. Mesela Fatiha, en çok okunan Fatiha her rekatta İyyâke na'budu geliyor. Yalnız sana kulluk ederiz bakınız. Hep İslam'da biz. Ben yok İslam'da. Biz. Yani bütün Müslümanlar kardeştir. Bunun için dualarımızı tabi bütün Müslümanlara yapalım. Özellikle evlerinde rahat uyuyamayan, işgal altında bulunan din kardeşlerimiz var muhteremler böyle. Bunlar da var böylece. Onlara dua edelim. Tabi onlar özgür olmak isterler. Ona da güvenli bir ortam ister onlar da böyle. Ne olacağı belli değil, bir ortam yaşıyorlar bunlar da. Allah'a dua edelim. Allah Teala inşallah İslam alemi Rabbim bir uyanış versin böyle. Mevlam birlik, beraberlik nasip etsin Mevlam. Tevhid İslamiye nasip etsin Mevlam. Zaten Müslümanlar Allah için birleşirlerse her şey aslında hal Allah'ın yardımı gelir zamanlar. Allah Teala mübarek geceleri hepinize, hepimize, bütün Müslümanlara hayırlı mübarek eylesin. Rabbim inşallah tevbemizi kabul buyursun.